Selamlar çiçek severler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, A101'deyiz. A101'e 17 Ağustos itibariyle saksı ve toprak geliyor. Rengarenk saksı çeşitleri var. Gördüğünüz gibi balkon saksıları, bitki toprağı, orkide saksısı, renk renk istediğiniz saksılar yine A101'de satışa sunulacak. 17 Ağustos itibariyle yine ideal bitki toprağı, akasya saksılar, orkide saksıları. Evet, A101'e gelmişken böyle hangi çiçekler var satışta olan, onlara da bir bakmak istedim. Bakın böyle yine sukulent çeşitleri var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta bu sukulent çeşitleri donlara biraz daha dayanıklı oluyor. Dış mekanda, bahçelerde özellikle çok rastladığımız sukulent çeşitlerinden bir tanesi ve böyle fıstık kaktüs var. Dolu dolu saksılarda. Fiyatı yazmıyor. Fiyatını sordum ama kasiyere 890 civarında olduğunu söylemişti. Tam olarak net değil ama yine 10 lira civarında olması gerekiyor. Yine önceden kalmış kaktüs sukulentler de var burada. Bakın çeşitler bu şekilde. Yine kapalı şeffaf kutularda kaktüsler de var. Bakın sukulent çeşitleri var. Hepsini tek tek kurcalamak da istemiyorum. Çünkü hemen hassas oldukları için dökülebiliyor. Bakın böyle şeffaf kutularda kaktüsler var ve burada yine önceden kalan bahar, ilkbahar aylarında satışta olan soğan çeşitleri var. Bugün 15 Ağustos. Bugün çektim ben bu videoyu, eski değil. Yani bunlar önceden satışta sunulmuş. Ellerinde hala satışta olan soğan çeşitleri böyle. Yine bunları alıp güzden tekrar dikebilirsiniz. Evet, şu gloylerin renkleri çok güzel olanlar var. Yine sarı, böyle ebruli. Açmış olanları da ben görüntüledim daha önce. Her rengi yine mevcut. Bu da böyle sarı.